Anahtar versene, ben fişi kapatayım.
Cihazı buradan açıp kapatıyoruz.
Evet.
Ekonomik 50 derece.
Evet. Normal ellerde.
Ve 5 saat süresi uzundur.
Evet.
Çalışır durur, çalışır durur, hem elektrik hem de su tasarrufu sağlamak amacıyla.
5 saat çalışıyor normalde.
Evet.
Hı.
Çalışır durur, çalışır durur. O yüzden hem elektrik hem de su tasarruf sağladığından dolayı süresi biraz uzundur.
Uzun.
Auto 45-65, bu da 2 saat 15 dakika süresi vardır.
Evet.
45 ile 65 derece arasında yıkayacağını içerisindeki bulaşığın kirlilik seviyesine göre ayarlar.
Tamam.
Ona göre zamanında uzatma ve kısaltma olarak ayarlar.
Tamam.
Otomatik programdır.
Tamam.
70 yoğun yağlı bulaşık, et balık tarzı yağlı bulaşıklarınızda kullanabilirsiniz. 65 bu günlük rutin bulaşıklarınızda kullanabilirsiniz. 1 saat 5 dakika süresi mevcuttur.
Tamam.
45'te temiz ama tozlu, yaldızlı ve desenli tabak ve bardaklarınızda, yani hassas bulaşıklarınızda bunu kullanabilirsiniz.
Tamam.
Bu programda kurutma yapmaz, program kısalığından dolayı diğerlerinde kurutma yapar.
Kurutma yapar.
İçerisindeki bulaşığı kurutur, makinenin içini kurutmaz. Şu anki teknolojisi bu şekilde. Favori ise en son tuşlamış olduğunuz programı start'a basmadan önce 5 saniye basılı tuttuğunuzda hafızaya alır. Yapmanız gereken şu olur ki başta açarsınız. Favoriye bastığınızda startla devam ettiğinizde son kurmuş olduğunuz programı ayarlamış olursunuz. Yok ben istemiyorum, favori istemiyorum dediğinizde aynı şekilde 5 saniye basılı tutarsınız. Favoriden çıkartıp normal manuel kullanıma geçebilirsiniz.
Tamam.
Kırmızı S işareti şu an içerisinde tuz olmadığı için yanıyor. Diğer de parlatıcı işareti parlatıcı olmadığı için yanıyor.
Hı.
Cihazın bu şekilde yanıp sönmesi ise cihazın şu anda beklemede olduğu anlamına geliyor.
Evet.
Diğeri saat işareti, cihazı 1 saatten 24 saate kadar cihazın başlamasını erteleyebiliyorsunuz. Bunu genellikle günlük çalışan hanımefendiler kullanıyorlar.
Tamam.
Diğeri de Home Connect uygulaması, cihaza uzaktan bağlantı. Home Connect uygulaması vasıtasıyla burada QR kodundan bağlanıp cihaza eşleştirip kullanımını oradan ayarlayabiliyorsunuz.
Bir program indireceğiz bunu.
Evet, Home Connect uygulaması.
Home Connect, tamam.
Evet. Biberon işareti, biberon işareti bol suyla durulamadır.
Olsun.
Ekstra kurutma programıdır. Diğeri de 15 dakikalık ön ıslatma programıdır.
Bunlara bastıktan sonra onlara bas.
Bunlar ek programlar. Yapmak isterseniz tercihen bittikten sonra değil.
Bittikten sonra. Ha.
Başlamadan.
Aynı program kurarken bir bunu yapmanız gereken şey, bunu da tuşlayabilirsiniz.
Tamam.
İlk 15 dakika önce bunu da kullanır.
Tamam.
Ondan sonra diğer programlarda devam eder.
Tamam.
Speed Perfect hızdır. Şimdi 2 saat 25 dakikalık programı buraya tuşladığımda 1,5 saate düşürür. Bunu az bulaşıklarınızda performans alabilmek için az bulaşıklarınızda kullanabilirsiniz. Hem zamandan tasarruf için kullanabilirsiniz bunu. Start tuşuna bastığınızda zaten cihazınız çalışmaya başlar. İlk 15 dakika içerisinde içerisinden almak veya eklemek istediğinizde sadece kapağı açıp alıp ve koyman yeterli olur. Artık 15 dakika sonra yıkamaya başlayacağından dolayı şey yapmasanız daha iyi olur sizin için.
Tamam.
İç kısmına geçtiğimizde burası hafif bulaşıklarımız için bir sepettir. Yan tarafta asansör sistemimiz var.
Evet.
Buradan mandalları içe doğru ittirdiğimde asansörüm aşağıya düşer. Yukarıya alttan destekle yukarıya kaldırdığımda yukarıya kalkar.
Doğru, doğru çıkar.
Buradaki sepetimdeki şeyler yatabiliyor. Tencere yerleştirebilmesi kolay olsun diye dört taraf yatabiliyor.
Evet.
Bu şekilde. Burada bulaşık makinesi tuz haznem var.
Tuz haznesi.
Şimdi boşta çalıştıracağız bunu biz. Oraya su dolacak. Ondan sonra tuzunu ilave edip kapağını kapatabilirsiniz.
Tamam.
Makine her kullanımda kendi ihtiyacı kadar alıyor. Bittiğini zaten biraz önce de söylediğim gibi ön panelden görüntüleyebiliyorsunuz.
Tamam.
Burası da bulaşık makinesinin filtresidir. 2 hafta 3 haftaya bir kullanma sıklığına göre temizlemeniz gerekiyor. Burası ne kadar temiz olursa içerisindeki bulunmuş olan bulaşıklar o kadar temiz olur. Oklar birbirini karşıladığı zaman kapalı konumdadır. Burası zaten tablet bölümü. İttirip bırakmanız yeterli.
Tableti buraya mı koyuyoruz?
İçine.
Ha, buraya koyuyoruz, tamam.
Buraya. İttirip bırakmanız yeterli.
Tamamdır.
Cihaz bittiğinde zaten açık olarak geri gönderiyor. Burası da parlatıcı bölümü. Aynı şekilde ilave ediyoruz.
Parlatıcıyı direkt buradan koyuyoruz.
Evet, buradan koyuyoruz.
Tamam.
İlave bittiğinde zaten aynı şekilde ön panelden görüntüleyebiliyoruz.
Arıza.
Hayırlı uğurlu olsun. Garantisi 3 yıldır. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.